Covid-19'un ortaya çıkmasının üzerinden 1,5 yıl geçti. Salgın küresel ekonomiyi neredeyse felç etti. Ulaşım ve seyahat zorlukları nedeniyle sevkiyatlar durdu, imalatçıların ürünleri ellerinde kaldı. Bu noktada Vay Trade ortaya çıktı. Dünyanın her yerinden tedarikçileri ve müşterileri bir araya getiren, toptan ticaret için dev bir dijital platform. Bütün avantajlar Vaytrade'de. Güvenli alışveriş, ürün ve kargo konusunda iddialı fiyatlar, yüksek kalitede ürünler. Tedarikçiyseniz artık milyonlarca müşteriye ulaşabilir ve satışlarınızı artırabilirsiniz. Ürünlerinizin dijital platformda sunumu için bir yıllık ücretsiz abonelik bizden hediye. Eğer bir alıcıysanız artık ticaretinize uygun birçok seçeneğe sahipsiniz.